güzelliğinin yeniden insanlığın hizmetine, güzelliğinin yeniden insanlığın hizmetine sunulmasında emeği geçenleri başta Kültür ve Turizm Bakanım ve tüm ekibi olmak üzere mimarından mühendisine, işçisine kadar hepsini tebrik ediyorum. Zira o amaçlarda nasıl çalıştıklarını gördünüz. Ve bütün zorluklara bütün tehdit edici unsurlara rağmen bu çalışmalar yapıldı ve bugün de açılışı yapıyoruz. Sümele Manastırı ülkemizin tanıtımının önemli sembollerinden biridir. Yaklaşık 1600 yıllık mazisi olan bu eser, ecdadın bölgeye yerleşmesi ve tümüyle fethinin ardından da olduğu gibi korunarak bugünlere gelmiştir. Kayalara oyulmuş bir dizi yapıdan oluşan Sümela manastırında bölgeye hakim olan tüm medeniyetlerin izlerini görmek mümkündür. Bu eser en parlak dönemlerini 19. yüzyılda yaşamış, Rus işgalinin ardından ise boşaltılarak mahzun kalmıştır. Maalesef bu güzel yapıdaki eserlerin bir kısmı 1930'lu yıllarda Yunanistan'a götürülmüştür. Ülkemizin her değeri gibi bu esere de biz sahip çıktık. Altın Dere Vadisi'nin gerdanlığı olarak nitelenen bu güzel eseri yeniden dünya kültür mirasına kazandırmak için uzun yıllardır çalışmalar yürütüyoruz. Daha önce çevresini, su kemerlerini ve manastıra çıkan merdivenleri kullanılabilir hale biz getirmiştik. Bugün manastırın üzerinde bulunduğu kaya yüzeylerinin iyileştirilmesi ağırlıklı restorasyonların bir bölümünün daha açılışını yapıyoruz. Türkiye'nin toprakları üzerindeki her türlü medeniyet mirasına nasıl sahip çıktığının, koruduğunun, güzelleştirdiğinin somut bir örneği olan bu çalışmayı ülkemizi eleştirenlerin dikkatine sunuyoruz. Eğer biz iddia veya ima edildiği gibi diğer inançların sembollerini hedef alan bir millet olsaydık beş asırdır elimizde olan bu manastırın yerinde şu anda yerler eserdi. Aynı durum Anadolu'nun dört bir yanındaki benzer eserler içinde geçerlidir. Biz hiçbir zaman yıkmanın, imhanın, yok etmenin peşinde olmadık. Tam tersine hep inşanın, ihyanın, yaşatmanın peşinde koştuk. Osmanlı'nın daha bir asır önce çekildiği coğrafyalarda ise tam anlamıyla bir kültürel soykırım yaşandı. Ecdat yadigarı eserlerin kahir ekseriyeti ya yıkıldı ya yakıldı ya da yok olmaya mahkum edildi. Balkanlarda bir asır önce 300 cami ile bıraktığımız bir şehirde bugün her nasılsa ayakta kalabilmiş tek bir caminin kalmış olması kimin nerede durduğunun ispatıdır tarihi eserle koruma noktasında batılı hiçbir devletin Türkiye'ye söz söyleme, bizi eleştirme hakkı yoktur. Ayasofya'yı 1453 yılında dönüştürüldüğü haliyle cami olarak yeniden hizmete açmamız rahatsızlık sebebi olmamalıdır. Tam tersine bu oğlu mabede sahip çıktığımız, koruduğumuz, yaşattığımız için teşekkürü hak ettiğimize inanıyoruz. Bugün hizmete açacağımız Orta Hisar Ayasofya Camii içinde aynı durum geçerlidir. Yaklaşık 750 yıllık bir geçmişi olan bu eser ecdadın elinde daha da güzelleşerek günümüze ulaşmıştır. Orta Hisar Ayasofya Camii tarihi boyunca sadece bir asır önceki kısa süreli Rus işgali sırasında depo haline dönüştürülerek mabet vasfına aykırı şekilde kullanılmıştır. Yalnızca bu örnek dahi, kimlerin tarihi eserlere ve mabetlere saygılı kimlerin de hoyrat ve yıkıcı davrandığını göstermeye kafidir. Bahçe duvarlarından tavanlarına kadar baştan sona yeniden restore ettiğimiz Orta Hisar Ayasofya Camii'ni yine kadim ve kucaklayıcı medeniyet anlayışımızın sembollerinden biri olarak hizmete açıyoruz. Bu töreni de yarım bin yıldır cami olarak hizmet veren bu eserin kılına bile dokunmayan ecdadın hoşgörü ve sevgi ikliminden nasibini alamamış olanlara ithaf ediyoruz. Aziz milletim, değerli misafirler İstanbul'daki Ayasofya'yı Kebir Camii Şerifi'nin açılışı, ülkemizde ve dünyada hakka ve hukuka saygılı olanlar ile zihni ve kalbi kararmış olanları ayıran bir turnusol kağıdı işlevi görmüştür. Milletimizin Anadolu'daki bin yıllık varlığını kabul edemeyenler Ayasofya bahanesiyle bir kez daha, kinlerini kustular. Aynı şekilde milletimizin değerlerine ve kültürüne husumet duyanlar yine Ayasofya üzerinden gerçek niyetlerini ortaya döktüler. Bu kesimlerin Sümela Manastırı ve Orta Hisar Ayasofya Camii konusunda diyecekleri de bellidir. Bunlar için ne tarihin ne kültürün bir kıymeti vardır. Türk milletine ve İslam dinine düşmanlıklarını açıkça dile getiremedikleri için bu tür konular üzerinden kendilerini konumlandırıyorlar. Halbuki böyle dolaylı yollara hiç gerek yok. Milletimiz de tüm insanlıkta kimin nerede durduğunu gayet iyi biliyor. Biz bu hakikatleri Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nden dünyadaki 200'e yakın ülkenin temsilcilerinin gözlerinin içine baka baka Zaten söyledik, söylüyoruz. Özellikle batılı ülkelerin dünyanın kalanının kanı, gözyaşı, acısı, sömürüsü üzerine kurulu refah düzeninin sonunun geldiğini açıkça ifade ediyoruz. Bölgemizde ve dünyada yaşanan değişim sancılarını yeni ve kutlu bir doğumun habercisi olarak gördüğümüzü belirtiyoruz salgın dönemindeki gelişmelerin bu gerçeği inkarı ve dönüşü mümkün olmayan bir şekilde ortaya koyduğuna inanıyoruz. Karşımızdakilerden de bu kadar açık, bu kadar berrak, bu kadar delikanlıca bir duruş bekliyoruz. Maalesef sürekli bel altı vurarak kazanın veyahut da kazanım elde etmeye alışmış olanlar içeride ve dışarıda aynı sinsilikle yollarına devam ediyorlar. İnsanlara iftira atarak, vatandaşlarımızı kışkırtarak, milletin değerlerine olan düşmanlıklarını gizlemeye çalışıyorlar. Ama ne yaparlarsa yapsınlar, artık yolun sonu görünüyor. Mağdurların ve mazlumların feryadı arşı kaplamışken, Artık kimse hakikatin üzerini sahte gülücükler ve içi boş kavramlarla kapatamaz. Türkiye olarak medeniyetimizden ve tarihimizden aldığımız ilhamla hak, hakikat, adalet ve barış uğrunda verdiğimiz mücadeleyi sürekli daha ileriye taşımakta kararlıyız. Müdahil olduğumuz her meselede işte bu perspektifle hareket ediyoruz. Suriye'de nasıl mazlumların feryatlarına bir kalmadıysak Libya'da da ülkenin meşru yönetiminin işbirliği çağrısını cevapsız bırakmadık. Azerbaycanlı kardeşlerimizin işgal altındaki topraklarını kurtarma ve vatanlarını savunma çabalarına da aynı anlayışla destek veriyoruz. Kendileri bin yıl önceki 500 yıl önceki hesapları bir türlü kapatamayıp Bizden 100 yıl önceki haksızlıkları daha öteye taşıma çabalarına sessiz kalmamızı bekleyenlere verecek cevabımız elbette olacaktır. Her mücadele istenildiği gibi sonuçlanmayabilir. Ama mücadele etmeyen zaten baştan teslim olmuştur. Kaybetmiştir. Zelil duruma düşmüştür. Mensubu olmaktan şeref duyduğumuz milletimiz ise tarihinin hiçbir döneminde mücadeleden kaçmamıştır. Bugün de kendimiz ve dostlarımız için siyasi, ekonomik, askeri, diplomatik hangi alanda ne tür bir mücadele gerekiyorsa onu vermekten en küçük bir tereddüdümüz olmaz, tavizde vermeyiz. Hep dediğimiz gibi başaramayacaksınız. Bu ülkeye diz çöktüremeyeceksiniz. Bu milleti teslim alamayacaksınız. Şehit kanlarıyla yoğrulmuş bu vatanın tek karış toprağını bile karanlık emellerinizle kirletemeyeceksiniz. Çünkü artık karşınızda eski zayıf ve ürkek ülke değil. Büyük ve güçlü Türkiye hedefi yolunda son ferdine kadar canı dahil tüm varlığını ortaya koyarak yürüyen bir devlet var. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu duygularla restorasyonlarının açılışını yaptığımız Sümela manastırı ve Orta Hisar Ayasofya camimizin hayırlı olmasını diliyorum. Tabii burada bir şey daha hatırlatayım. Özellikle bu sene 15 Ağustos'ta. Ortodoks vatandaşlarımızın Sümela Manastırı'nda restorasyon döneminde ara verilen Meryem Ana ayinini gerçekleştirebileceklerini de bu vesileyle duyurmak istiyorum. Rabbim her şeyden önce yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu duygularla restorasyonların açılışını yaptığımız Sümela Manastırı ve Orta Hisar Ayasofya Camii'mizin hayırlı olmasını diliyorum. Bu eserlerin hiyasında emeği geçenleri tekrar tekrar tebrik ediyorum. Sizlere de sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Evet şu anda gördüğüm kadarıyla Sümela Manastırı'nda değerli bakanımız Mehmet Nuri Ersoy Bey'i görüyorum. Trabzon valisi İsmail Ustaoğlu'nu görüyorum. Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanımız Süme Sümeyra Demirci hanımefendiyi görüyorum. Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürü Gökhan Yazgı'yı görüyorum. Şöyle bir geniş açı yaparsak arkadaşlarımızı daha rahat görürüz. Trabzon İl Kültür ve Turizm Müdürü Mustafa Hasan Bey görüyorum. Ankara İl Kültür ve Turizm Müdürü Ali Ayvazoğlu'nu görüyorum. Tabi buradan hemen süratle bir de şu anda Ayasofya Camii'ne geçelim. Trabzon Ayasofya Camii'nde de Kültür ve Turizm Bakanı yardımcısı Ahmet Misbah Demircan ve Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Nadir Alparslan, Trabzon Vali Yardımcısı Bünyamin Yıldız, Trabzon Büyükşehir Belediye Başkan Yardımcısı Atilla Ataman, AK Parti Trabzon İl Başkanı Haydar Revi, Vakıflar Genel Müdürü Burhan Ersoy Kültür ve Turizm İl Müdür Yardımcısı Seyhan Kurnas Evet şimdi tekrar Bakanımızın yanına geçelim Evet Mehmet Bey Sesimizi duyuyorsunuz herhalde evet, Mehmet Bey, sesimizi duyuyorsunuz. Kordala sizde Duyuyorum Sayın Cumhurbaşkanım Mikrofonlar sizde Önce Sümela Manastırı'nın Kordelasını keselim Ardından da Ayasofya camimize geçelim. Buyurun. Hayırlı olsun. Sayın Cum Hayırlı olsun Sayın Cumhurbaşkanım. Bismillahirrahmanirrahim. Ortahisar Ayasofya Camii'ne geçiyoruz. Ayasofya Bakan yardımcımız Ahmet Misbah Demircan. Başkanım. Evet. Mikrofon sizde. Kordela önünüzde. Sayın Cumhurbaşkanım. Sizde. Buyurun. Sayın Cumhurbaş. Sayın Cumhurbaşkanım bizler Trabzonlu vatandaşlarımızla birlikte bir heyecan içerisinde buradayız. Biraz evvel eksik olmayın. Teker teker isimlerimizi zikrettiniz. Ancak burada aynı zamanda bu heyecanı yaşayan Trabzonlu vatandaş. Bismillah. Ya Bismillah. Makaslar ve Kordela size hediyedir. Bugünün anısına. <laughs> Tabii bu arada Sayın Bakanımdan bir ricam olacak. Aynen İstanbul, Ayasofya'da olduğu gibi süratle dış cepelerin de hemen restorasyonlarını yapıp boya vesaire ne gerekiyorsa inşallah bunları da pırıl pırıl hale getireceğiz. Sayın Cumhurbaşkanım, bir yıl içinde tamamlayacağız, bire inşallah yetiştireceğiz. İnşallah. Sağ olun var olun. Teşekkür ediyorum. Trabzon'a çok çok selamlar.